Verin ki üstü boşalsın ki alın ha. Ver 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 ver. Ver. Yetkili değil ki o kadar. Ne demek? He, alın o üstlerin karnını alın he.
Abi mağduriyetimizi görüyorsunuz. Belediyeyi çağırdık, itfaiyeyi çağırdık. Hiçbir şekilde müdahale edilmiyor. Kendi çabalarımızla temizlemeye çalışıyoruz. İtfa, itfaiye gelmiş diyor. Can kaybı olmadığı için müdahale edemeyiz. Polis geliyor, polis karışmıyor. Halimizi görüyorsunuz. Bir şey söylemeye gerek var mı?
Ne zaman çöktü bu?
Mo- Sabah dörde doğru çökmüş. Polisler sabah sekiz buçukta beni arıyor. Saat dörtte de plakadan bana ulaşabilirlerdi. Kimse hiçbir şekilde ulaşım sağlamadı bana. Aracım tamamen enkazın altında. İtfaiye geldi, itfaiye de aynı şekil yardımcı olmuyorlar. Hal ortada. Mülk sahibi mülk sahibi yok. Muhatap olduğumuz kimse yok. İşte iki tane Suriyeli işçinin karı temizlemesiyle arabayı çıkarmaya çalışıyoruz.
Hasarınız ne kadar?
Hasarım otuz bin liraya yakın hasarım var. Belki daha fazla. Muhatap alacağımız kimse de yok.
Size ne diyorlar yetkililer?
Yetkili geldi, can kaybı olmadığı için, kimseye zarar gelmediği için müdahale edemezlermiş. Malatya'nın her tarafı böyleymiş. Herkes kendi imkanlarıyla temizlik yapacakmış. Böyle şeyler söyleyip çıkıp gittiler. Bir şey yapmadılar.
Hocam <clears throat> eğer bu belediye bu belediye eğer bu imkanları belediye olsun, jandarma olsun, itfaiye olsun, eğer bunlar bir şekilde bize, vatandaşa yardımcı olamayacaksa neden var ki? Biz o zaman kendi imkanlarımızla devletimizi de kuralım. Kendi imkanlarımızla ayakta duralım. Zaten yeterince üstümüze çökmüşler. Şu anda mağduriyetimizin halini göz önünde. Yazık, günahtır yani. Üstümüze gele gele zaten buramıza kadar geldik. Yani artık patlayacak durumu. Yazık, günahtır ya. Belediye yok, jandarması yok, itfaiyesi yok. Neye varsınız siz? Benim oyumla Benim şeyimle sen orada oturuyorsun. Yerin sıcak. Keyfin yerinde, param var. Ha yazıktır, Allah'tan korkun yani. Biz ne yapalım ya? Sen yarın görürsün gelip benden oy isteyeceğim. Ben sana o zaman kurban olurum. Malatya'nın altı tane milletvekili var. Neredesiniz siz ya? Malatya'nın rezaletine bak ya. Hiç mi Allah korkusu yok bunlarda? Mal sahibi yok. Bir şey yok. Biz ne yapalım yani? Kime başvuralım biz? Sonra diyorlar ki yok bunlar kafa kaldırıyor. Yok bilmem şey yapıyorlar. Yani eğer gerçekten bu olursa biz kendi imkanlarımızı kullanmak zorunda kalacağız. Çünkü o seviyeye getirdiler bizi.